Sen diyor burada elhamdülillah dersin, orada elhamdülillahı yersin. Biz bir nimeti yediğimiz zaman, ona şükrettiğimiz zaman o şükür bir nur oluyor. Uhrevi bir meyveyi cennet oluyor. O elmayı yedin, beş dakika sonra lezzeti biter ve gider. Ama o elmayı yemesen, şöyle bir yerde tutsan, her an onun da bir padişahtan sana hediye olduğunu düşünmek, bak o daha daimi bir lezzettir. Elmadaki lezzetten daha büyük bir lezzet. İşte şükürdeki en büyük nimetlerden birisi bu. Yani o yediklerimiz nura inkılap ediyor. Cennet meyvesi oluyor. Cenab-ı Hakk'ın iltifatı, ikramı, ihsanı, desti kudretin yadigarı olduğunu düşünmemize vasıta olduğu için o sürur, o zevk, o lezzet sürekli devam ediyor. Yine bir yerde ifade ediyor bu yediğimiz gıdalar için en son mideye cenaze olarak defnedilir. Aslına rücu eder o. Ne dedi? Aslına yani anasına inkılap etmeye gidiyor. Cenab-ı Hak baharı gönderdi bir vagon. Envai çeşit şimdi yiyecekler gelecek. Mesela onlara bir manayı ismiyle bakıp elma olduğu için, kiraz olduğu için, karpuz olduğu için, vişne olduğu için muhabbeti yapıp hiç önünü arkasını düşünmeden, tefekkür etmeden, şükretmeden, zikretmeden onu yese yutsa bu hayvani bir yutmaktır. Yemeye içmeye izin var, hayvanca yemeye yutmaya izin yoktur. Nereye gitti? Zevale gitti. Ama o nimetin akabinde şükür ne, ne yapıyor? Bak senin bir halis bir iman, safi bir tevhide götürüyor. Onunla birlikte bir nura inkılap ediyor. Bir cennet meyvesine inkılap ediyor ve elma lezzetinin içinde o zatın iltifatını düşünerek o lezzetin devamlılığına vesile oluyor. Zaten Cenab-ı Hakk'ın bu alemi yaratmasındaki en büyük mana ve maksat da bu. Bunun için bu çarklar işliyor. Geriye kalan kabuğu, kuzuratı o da anasına inkılap etmek üzere çöpe gitmesin, zayi olmasın, yut da sana rızık olsun diye istihdam ediyor.